Hadi gelin birlikte hem sohbet edip hem de konsere hazırlanalım. Konumuz bana sürekli sorulan bir soru. Açık giyinmene sevgilin karışmıyor mu? Sevgilin Elazığlı nasıl seni böyle giydiriyor? Bu arada yüzümü videodan önce nemlendirmiştim. O yüzden şu an Rare Beauty'nin bu bazını sıkıyorum. Şimdi gelelim sorunun cevabına. Karışmıyor arkadaşlar. Ve karışmamalı da bence. Özgüveni olan her erkek, aşağılık kompleksi olmayan her erkek bence yanındaki kadının ne giydiğine karışmamalı. Bu çok yanlış bir şey. Eğer ki hayatınızdaki insan size şunu giyme, bunu giyme, onu yapma, buraya gitme diyorsa bilin ki maalesef hayatınızdaki erkek aşağılık kompleksi olan özgüvensiz bir erkek. Ve size çok acı bir gerçekten daha bahsedeceğim. Bu erkeklerin %80'i genelde dışarıda bu şekilde açık giyinen insanlara baktıkları için, bu zihniyette oldukları için sizin giymenizi istemiyorlar. Çünkü korktukları şey o dışarıdaki size bakabilecek olan erkeklerle aynı zihniyette olmaları. Hayatınızda böyle insanlar varsa gerçekten yol yakınsa onları def edin. Bir kadın oturup kalkmasını bildikten sonra her şeyi giyebilir arkadaşlar. Tabii ki bu bahsettiğim açıklık çok absürt bir açıklığa kaçmadığı sürece. Ve daha çok üzüldüğüm nokta da bana bu mesajı atan 100 kişinin 98'i kadın. Bir de bunu yapan erkeklerin klasik bir atasözü vardır. Seven erkek kıskanır kızım. Hayır, seven erkek ne der biliyor musunuz? Ve size saygı duyan erkek, aşkım sen istediğini giy, madem çok seviyorsa bakana ben etek giydiririm der. Benim kroluk. Zaten mantıken düşündüğünüzde saçma olan ne biliyor musunuz? Ya sen bu kadını böyle görmüşsün, böyle beğenmişsin. Görücü usulü sevgili olmadığına göre o kadınla sen onu gördüğün ve tanıdığında bu böyleydi zaten. O zaman çok karşıysan efendim o giyim tarzına, git kendine uygun giyim tarzı olan birini bul mesela, değil mi yani? Sevgili olduktan sonra onu giyme bunu giyme ne demek yani? Sen kuşu uçarken gör, aşık ol, ondan sonra o kuşu alıp kafese kapatmaya çalış. Yok öyle dünya. Kısacası sorunuzun cevabı benim sevgilim benim ne giydiğime karışmıyor. Çünkü bana saygı duyuyor. Çünkü ben kendime saygı duyuyorum ve ben kendi öz değerimi biliyorum. Bu şey demek değil. Mesela atıyorum Elazığ'a gideceğiz, onun memleketine gideceğiz veya onun annesinin babasının yanına gideceğiz. Kalkıp ben oraya mini etekle zaten gitmem. Bu zaten kadının nerede ne giymesi gerektiğini bilmesidir ve bunu ben belirlerim, bu sınırları ben çizerim. Yani hayatımdaki insan bana şunu yap bunu yap dememeli ki ben aslan burcuyum bana onu derse inadına ben onun tersini yaparım. Hayatınızda bu tarz bir insan varsa hemen toksikten kurtulun. Hemen. Makyajımızın sonuna geldik. Baking yapıyorum. Kombinim böyle. Saçlarımı daha düzgün toplayacağım. Sadece ışık gitmeden size böyle bir göstermek istedim son halimi. Saçımın arkasına kırmızı bir kurdele konduracağım. Altıma da kırmızı topuklu giyeceğim. Görüşürüz.